Merhaba, bugün Lipton Form Plus'la Hayatı Hafiflet programımızın ilk günü. 8 hafta sürecek olan bu programı Hollywood'un ünlü spor eğitmeni Harley Pasternak'la beraber hazırladık. Hem formda kalmak hem de biraz eğlenmek için eşofmanlarınızı giyip bana katılın. 8 hafta boyunca her hafta vücudumuzun 3 farklı bölgesini çalıştıracağımız programımızın ilk gününde göğüs ve karın bölgemizle başlıyoruz. İlk adım her zaman olduğu gibi ısınma. Şimdi göstereceğim 3 hareketi birer dakika yapmanız gerekecek. Önce izleyip hareketleri iyice öğrenmeye çalışın. Şimdi birinci ısınma hareketini gösteriyorum. Bu birinci hareketimizdi. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. Şimdi de son ısınma hareketimize geçiyoruz. Şimdi sıra sende. Kaslarınızı hazırlamak için bu 3 hareketi birer dakika yapmalısınız. Ben de bu arada kendime bir bardak Lipton Form Plus kiraz saplı hazırlayacağım. Şimdi göğüs hareketimizle başlıyoruz. Bu egzersizi yapmak için yarı şınav pozisyonunu alacağız. Ayak bileklerini birbirine kilitliyorum. Bu şekilde omuz genişliğinde kollarımı açtım. Burada kalçanın duruşu çok önemli. Çok fazla dışarı çıkarmıyorum. Çok içeri de çekmiyorum. Vücudumun tam ortasında nötral pozisyonda tutuyorum. Şimdi nefes alıyoruz ve veriyoruz. Bunu tam 20 kez yapacağız. Göğüslerimizi sertleştirmek için çok güzel bir egzersiz. Nefes al ve ver. Nefes al, ver. Alıyoruz aşağıda nefes ve veriyoruz. Süper. Göğüsler ve kollar harika çalışıyor. Bir kez daha. Evet. Harika. Evet, bu egzersizi 20 kez tekrarlıyorsunuz. Şimdi sıra sende. Sırt üstü uzanıyoruz. Tabletop pozisyonundayız. Karnımızı içeri çektik. Kaburga kapalı. Kürek kemiğine kadar kalktım. Elimizle başımızla boynumuzu destekliyoruz. Dirsekleri kapatmıyoruz. Sonuna kadar açık. Burada nefes alıyoruz. Nefes ver ve kalk. Dümdüz bir karın için çalışıyoruz hanımlar. Nefes.
İyice karnını çek içeri. Evet. Şimdi sıra sende. Evet, şimdi sıra sende. 20 kez bu hareketi tekrarlıyoruz. Evet, şimdi bu sıkı egzersizlerden sonra soğumaya bedenimizin ihtiyacı var. Evet, şimdi streç yapacağız. Hemen yan yatıyoruz. Cenin pozisyonu alıyoruz. Dizlerimizi karnımıza doğru çekiyoruz. Ellerimizi bu şekilde uzattık. Nefes aldık yarıya kadar ve nefes ver. Çok güzel. İyice esne esne. Dizleri çek kendine. İyice abart. Kürek kemiğini yere değdirmeye çalış. Burada yarıya kadar geldim. Nefes aldım. Nefes verdim ve bıraktım. Şimdi hemen diğer tarafa dönüyorum. Aynı şekilde kollarımızı uzattık. Dizleri karnımıza doğru çekiyoruz. Yarıya kadar geldik. Burada nefes alıyoruz. Nefes verdik. İyice esne, esne, esne. Sağ elinle sol, evet, dizini tutup bastırabilirsin. Şimdi yarıya kadar nefes aldık. Nefes verdik ve kaldık. Devam ediyoruz. Evet, şimdi buradan kalkıyoruz. Burada iyice uzanıyoruz bu şekilde. Sırtınızı rahatlatın, bırakın. Nefes al. Oksijenin bedeninde ve beyninde dolaştığını hisset. Şimdi tekrar nefes alıyoruz. Nefes verirken yavaş yavaş kalkmanızı istiyorum. Gözleriniz hala kapalı. Çok yavaş. Omurları tek tek hissediyoruz. Müthiş bir enerji içinde. Yavaş yavaş omurlar tek tek yerini buluyor. Göğüs, kalp çakra, boyun, baş. Ve şimdi aç gözlerini. Süper. Şimdi senin sıran. Kas gevşetme hareketlerini tamamladıktan sonra kendine güzel bir Lipton Form Plus açaili yap ve hayatı hafiflet.